Oyun Manyağı kanalına hoş geldiniz. Bugün Skywars'ın birinci bölümü Hektis'i sildim arkadaşlar. Neden diye sorunlar olacak. Çünkü bazen video kapanıyor. O yüzden ben de bütün çektiğim Hektis videoları bayağı bir video fail olmuştu onda. Hepsi gitti arkadaşlar. Hepsi. Hepsi gitti. Hepsi. Hepsi altını çiziyorum. Ne yapıyorsan yapıyorum ya. Hypixel serverına girecektim ama 1.40 olduğu için giremedim. Ne yazık ki. Hangi seriye geçelim yorumlara yazın. O seçilen yani biri mesela oyun yazıyor. Yorumun altına çekeceğim seri. Siz de onu beğeniyorsunuz. Altına evet yazın. O çok önemli bizim için. Diamond Kask. Oh yeah. Tamam şimdi. Gidelim. Hepsini alıyorum. Hepsini aynen. Hepsini alıyorum. <laughs> Çok havalı bir söz oldu. Hepsini alıyorum. Hepsini. <clears throat> Boğazım takılıyor her zamanki gibi. Oha iki tane. Şu baklı adamlardan bıktım ya. Hep baklı baklı bana saldırıyorlar. Hep adamlar görünmez görünmez bana saldırıyor. Mesela o adam şu an durdu, inşallah düşmüştür. Aa, intihar etmiş. Tamam güzel o zaman. Bakın anasına. Ağzımdan söz çarpsa anasını <laughs> dedim yanlışlıkla. Ben anısına diyecektim. Orada anısına. Anısına. Orada adam var. O zaman arkadaşlar tahta kılıçla dalacağız ona Allahu Ekber diye. Yok orada. Biz şuraya gideceğiz. Şuraya gidelim. Orta gibi bir şey burası. Diğer yanda da var. Orta gibi bir şey. Gibi. Bir adam boşuna girmiş. Tamam çıkalım burada. İlk önce benim yapacağım şey taş bulup hani bunları bulup buraya koymak. Aman abi bye. Adamı trolledik arkadaşlar. Adamı gerçekten trolledik. Adam orada kaldı beyler. Adam altına sıçtı. Adam şu an sıçmaktan ağlıyor.
Adam şu an niye kırdın diyor. Adam çıkamıyor. Adam kafa yiyecek. Adam düştü ve beyler. <laughs> Düştü beyler. Bunu almayayım. Bu şey olmuyor. Ah mutlu. Senin arkasın burada. Ah ah sana. Sen burada kaldın. Ben ne yapabilirim dostum? İntihar etti. Taş kılıçlar. Dü, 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 dü. İstiklal Marşı çalıyor adına. Dü, dü. Dün, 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 dün. Diamond kılıç. Yes be. Gelin lan buraya. Hackerlar gelin lan. Adam orada. Aman abi ben geliyorum. Bye bye. Seni seviyorduk. Tamam abi, orada adam var. 2 diamond var arkadaşlar. 2 diamond var. Şimdi 7 tane şeyle adam geldi. Hoppa. Güzel fake. Güzel fake. Ama benim diamond kılıcım var abi. Beni kimse durduramaz aga. Aga gel. Ahmet Aka'ya ben sardım. Çok güzel bir video çekiyor. Aga sözü nereden bulursa. Selamünaleyküm. Aman abi. İntihar etti. Anasına çıkıyor bak, anasına. Adam bize artistlik taslarsa böyle olur. Siz de taslarsanız böyle olur. Siz de bize artistlik taslarsanız sonunuz böyle olur. Adam gibi. İki tane son nedir ya, birini atsam diğeri gelir mi acaba? Ana ölüyordum valla. Korktum vallahi. Orada 3 adam var. 3 adam. <laughs> Yok bir tane şeymiş. Yok 3 adam gerçekten. Arkadaşlar 3 adam buraya gelmiş. 3 adam. 3 adam buraya gelmiş ya. Ben bir ele atıp bırakırım ben aga. Abi ben öyle yaparım vallahi. Adamlar bize yol yapması gerekiyor. Buralardan neden yol yapılmıyor ben de anlamadım. İlla uçaktan mı yol yapacağız? İlla uçaka para mı vereceğiz öyle yapacak? Ve Omar intihar eden arkadaşımız oyundan çıktı.
İntihar eder arkadaşım. <laughs> Nasıl öldüyse orada arkadaşlar, ben de nasıl öldü onu bilmiyorum da vallahi. Nasıl öldü? İnşallah buradan yol yapılıyordur. Yine düşerse söveceğim. Artık söveceğim. Çok güzel bir laf. İnşallah adam falan yoktur da. Görünmez adamlardan. Orada yol yapan bir tane adam görmüştük yani, görünmez. İşte olabilir. Yani ananı satayım. Kazandım la. Ana. Ne haber? Çok güzel kazandık. Adımız bildiğiniz gibi böyle böyle. Your sex yazıyor. Orada öleceğimi sanmadım. Ben intihar ederdim orada. Bakın seviye falan filan. Hulk. Benim adım o. Benim adım o. Ben Hulk'um. Ama gerçekten. Benim adım o. Haydi bismillah başlıyoruz. Sizi beklemeydim lan bu an ben. Selamünaleyküm. Şimdi orada chest açılırsa adam var demek. Tamam abi, orada chest açılmıyor, adam yok. İyi iyi. Donumuzu alalım ve gidelim. Pasta alalım. Pasta candır. Ay gerçekten pasta can veriyor. Şöyle gidelim. Skyblock taktiği. Tabi Sky Survivor taktiği. Yapıyorum. Sky Survivor taktiği. Böyledir arkadaşlar. Yol yapma tabi. Adaya. Yol yapma taktiği böyledir. Eğer çapraz veya düz gidiyorsa şöyle yapılır. Ve ben tam kas gidiyorum arkadaşlar valla. Pastalarda galiba orada adam var. Chest açıldı çünkü. Adam ortaya yol yapıyor beyler. Şöyle. Yok, adam ortaya yapmamış ya la. Adama yapıyormuş. Bakalım adam geliyor mu? Başka adam geliyor mu? Güzel. Gelmiyorlar. Bana kafa tutacak yok arkadaşlar. Skywars'ın ustası. Ara sıra düşer ama o bir hak. Adam adama yolu yapıyor. Ana! Görünmez adam hacker. Ya. Amına sok. Yok, benim adım la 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 la'ymış. Amına soktum velet. Görünmez velet. İnşallah düşer ölür. Amin.
Hadi başlayalım. Sizi ben bekletmeyeyim. Evet, başladık. Nerede? Kum nedir ya? Ben burada kum mu kullanacağım şimdi? Kum mu kullanacağım ben burada? Ben burada kum kullanamam abi. Kum no. No kum. Please kum. Please bir kum. Please bir kum. İlerleyelim neyse. Herkes bölümlerini sildim. Zaten daha önce açıklamıştım herhalde, hatırlamıyorum. Sildim neden mi? Çünkü bazen videolar şey yapıyor, anlattım zaten herhalde. Benim kafam gitti, kim yol yapıyor, ben mi yapıyorum, adam mı yapıyor belli değil. İlerleyelim mi? Hop. İnşallah güzel bir video olmuştur sizin için, eğlenceli. Diamond bot. Tamam abi. Hop. Yok, benim diamond botum vardı. Ama neyse, adama hediye ederim. Adam kum kullanmış beyler. Uçan kum. Aa. Kum süzülüyor düşünsenize. Minecraft'ta yer çekim yok. Minecraft yer çekimi no. Gel. Gel. Kartopu fırlatsam oh adam uçar. Oh, balta da bulduk. Gel abi. Adam uçuyor beyler. Ben de uçarım lan, yapacağım bir şey var mı? Ben de uçarım. Ama uçarım, korkuyorum abi. Adam blokun içine girdi. Adam blokla sevişiyor. Ve bunlar yenmiyor. Bu yüzden hiç sevmiyorum bunları. Adam blokla sevişiyor. Dostum Spider. Aha. Şöyle abi. Hoppala. Abi! İntikamımı aldım. Abi selamünaleyküm abi. Seni seviyorum ben. Seni yumruklamak istiyorum. Ortaya gelmiş şerefsiz. Tamam. 4 dakikada. İyi gidiyoruz yani. Skywars'ın birincisi böyle eski. Ben sizi bekletmeyeyim. Arkadaşlar bir de şimdi bir tane Skywars taktiği vereceğim size. Bir saniye kala altınızdaki şeyi kırın, camı, diğer adamlardan önce geleceksiniz. Evet, çok güzel bir taktik. Benim 2 yıl çalıştığım ve bulduğum bir taktik. Evet, süper zeka bu arkadaşlar. İşte bu süper zeka. Lan sen başlayarak mı öldün? Ne yapıyorsun abi ya? Sen başlayarak mı öldün? Abdurrezzak aşağı gitti. Adam böyle üzücü müzik çalıyor. Adam aşağı atlıyor.
Bak keşke şu kar topunu atabilsek ya. Olurdum. Of be. Ne mutlu olurdum. Abdurrezzak geri. Hop. Ama ben Abdurrezzak değilim abi. Ben Osmanlı tokatı atamam abi. Adam kendilerine Osmanlı tokatı atıyor. Ben zaten. Ana! İnsanlarda saygım yok arkadaşlar. Şu yol nedir arkadaşlar? Arkadaşlar insanlarda saygı yok. Benim anıma çıkıyor bir de. Çok güzel ya. Arkadaşlar bana saygım yok bu dünyada. Gerçekten bu yol nedir? Ben bu yol ana yol şeye benzemiyor mu arkadaşlar sizce? Altımızdaki şey var ya. Buna bakın arkadaşlar. Ana! Oyun gitti yala. Ana. Ana. Oyun gitti yala. Minecraft gitti böyle ya. Ben bir şey yapamam aga. O zaman Skywars hatta bu. Oh, fuck. Özel haritaya. O zaman arkadaşlar Skywars'ın birinci bölümden bu kadar. Abone değilseniz abone olmayı ve like ve yorum at. İkinci ne bu? Like ve yorum atmayı unutmayın ve bye.